Balon balığı. Balon balığı, Türkiye'de Akdeniz, Ege, Marmara bölgesinde görülmekle birlikte genellikle yosunlu bölgelerde yaşamaktadır. Genellikle deniz diplerinde yaşayan bu tür, etinin zehirli olması ve kendini tehlike altında görmesi halinde şişmesiyle dikkat çekmektedir. Avcılığı yapılmadığı için ekonomik değeri azdır. Eti zehirlidir. İşgalci bir balıktır. Bazı türleri yerli balıkların neslini tehdit eder. Oltaları kopardığı için balıkçıların en kötü kabusudur. Balon balıklarının iç organlarında deri altında ve kas yapısında tetrodotoksin adı verilen bir nörotoksin bulunur. Tetrodotoksin güçlü bir organik zehirdir.
Bu zehirin sadece 2 miligramı bir bireyi öldürecek güçtedir.
Havyarı ve balığın kendisi pişirilse dahi öldürücü etkisi devam etmektedir. Kendisini tehdit altında hissettiğinde şişer ve etrafa tetrodotoksin salar. Ve dikenli yapısı itibariyle zehiri karşı tarafa iletmesi kaçınılmazdır. Balon balığı zehirlenmesine maruz kalındığında önce kol ve bacaklarda uyuşukluk, baş dönmesi, terleme, kusma, morarma, konuşma güçlüğü ve felç görülür. Balon balığı hakkında birkaç bilgi sahibi olduk. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye eder, sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.